Aynen tespih yakışmış Melisa.
Ya bana bulaşma Mustafa ya.
Bana bulaşma derken?
Laf atma bana.
Ben her şeyimi kaybederim.
Rahatsız oluyorum, laf atma.
Neşemi kaybetmem.
Tamam bana laf atma o zaman.
Sen çıktın diye hayatımda neşemi mi kaybedeyim?
Neşeni alıyorum ben senin.
Neşemi mi alıyorsun?
Vallahi muhatap olma.
Benim neşemi alamazsın ki.
Ne haber?
Çapın yetmez.
Nereye?
Beni istemediğini söyledin mi? Bir daha söyler misin? Yüzüme bakarak.
Ben konuşmak istemediğimi anlamadım mı?
Bir daha bakar mısın? Ve de ki seni istemiyorum.
Hala gülüyorsun ya.
Güleceğim tabii kızım.
Ya gülme o zaman,
Neşemi mi kaybedeceğim? Sen beni istemiyorsun diye oturup ağlayayım mı burada?
Benle konuşmayacaksın o zaman.
Konuşmuyorum. Sen benim muhabtabım değil. Ciddiye almıyor muyum?
O zaman laf atma bana.
Sen ciddiye almamışsın. Kimin ciddiye almadığı belli.
Ya sus.
Tespihle gez. Çok yakışıyor pembe elbisene.
Mısın?
Aynen. Özendiğin şeyler bunlar olsun.
Ya sabır. Ya sabır.
O Cemal'in Arda'ya hediyesi o öyle.
Bu sefer gerçekten. Ben
O hayır diyor zaten.
Mustafa'dan ayrı bir yere gidebilir miyiz?
Gerçekten.
Ya bana fark etmiyor. Mustafa gayet dürüstçe konuştu yani. Ben
dürüst bir şekilde ya yalan olmasın diye saatlerini yazmışım ya.
Ha, yalan
ya bu kadar önemsiyorum dürüst olmayı, dürüst kalmayı.
Ben Meleğin niye
Bak gelmiş benim diyor ki galadan dolayı. Oğlum galadan dolayı olsa olayı umursamam. Gelirim buraya ayağına kapanırım.
Biraz uzak durun birbirinizden, sakin konuşun.
Bence sen hiç Çünkü o şey...
Ben karışmıyorum, beni ilgilendirmiyor ama bence
Çocuk neyi abartmış?
Ya oha ya.
Tanışma yolunda bile değiller ki.
Tanışma yolunda bile değiller mi?
Ya bir şey soracağım. Bir tane söz var ya, o neydi? Taklitler aslını...
Taklitler aslını yüceltir mi?
Bir şeyler yapacak, engel ol bence. Engel ol derken bana söyledi, ben yapma dedim.
Buse, yapma.
Büşra'nın fotoğrafında birkaç bir şey yazacakmış. Hani ben yapma dedim de. Hayır ben söylemedim tabii ki de.
Buse, ne yapıyorsun aşkım? Bence yapma.
Ver aşkım.
Birkaç bir şey yapmak istiyormuş. Ben de yapma dedim, yapma dedim.
Hayır, hayır kanka. Kendi yerime koymayı istiyorum çünkü benim yerime geçmek istiyor ya.
Niye yaptı?
Güzel olmuş ama, güzel çizmiş.
Söyle dedi gibi
Dedi ki bana, dışarıya çıkacağım.
Ya Ya da Furkan'la niye konuşuyorsun?
dedim ki çıktın mı?
Melisa'yla konuşsaydın ya o zaman en başta.
Tamam biz bir konuşuyoruz, niye şey?
Hayır, bana empati yok, empatiyi sana ben mi öğreteceğim? Sen kimsin bana empati öğreteceksin?
Keşke öğretebilsem zaten, öğrenmezsin sen, boş ver.
ya,
Bana karşı empatisi var ki zaten. Sen de niye öğreniyorsun?
Şey ne biliyor musun? Melisa sana senin kadar dedim yüksek olmayabilir dediğim için ben yancı olamam.
Tamam.
Ben empati yeteneğinden yoksun bir insan olamam. Sen gerçekten benim üstüme oynamamalısın. Sana aynı şey Belis'te. 10 tane kız, 9 kız da sana aynı şeyleri söylüyor. Demek ki burada biraz
çünkü kadınlarda bir dayanışma var şu anda. Kimse objektif yaklaşım.
Bak,
Melek ne diyor biliyor musun? Hep bana oynuyorsun, bana doğru karşılıyorsun.
hayır, bana oynuyorsun demiyorum. Git Melisa ile muhatap ol diyorum sana. Gelip de bize siz ne yaparsınız diye yorum
Benim Melisa ile şu an muhatap olacak hiçbir şeyim yok.
konuşma,
söyleme yani.
Konu sensin ya şu an. Senin hakkında konuşmuyorum. Konu Büyük kapandı zaten.
Sen Takmayacaksın o zaman.
Bir öylesin bir öylesin.
Ya sana Konuşma.
Rengin belli değil. Grisin. Grisin. Ne demek ya?
Ay muhatap olmak istemiyorum.
Ya ne kadar çirkefleştin.
Bak vallahi, bak hala gülüyorsun.
farkında mısın? Güleceğim tabii, neşemi mi kaybedeyim sen gittin diye ya. Ağlayayım mı burada, oturayım mı köşelere? Barış gibi orada burada mı ağlayayım? Barış o kadar iyi niyetli bir çocuk ki Beyza'yı her şekilde kabul etti. Ben edemem.
Takmıyorum mesela.
Benim hayatımdaki kadın dışarıya çıktığında bana haber vermek zorunda. Tanışıyor da olsa.
Hayatında değilim. Değilim.
Aa, o yüzden dün geldin sarıldın.
Ya ne alaka ya?
O yüzden
Arkadaşına da sarılıyorsun. Ne alaka? Sarıldım senin mi oldu?
Sen insan...
Senin mi oldum sarılınca?
Ya benim olamazsın bu saatten sonra. Zaten onu unut da.
Ay Allah aşkına ya.
Seni ne yapacağım ben bu saatten sonra?
Tamam, uzatma Mustafa, hadi.
Bana saygısı olmayan kadınla benim ne işim olur?
Tamam.
İlk önce bir kadın saygı duyacak, saygı görsün.
Beliz olaylardan çok uzak
Melis çok
Melis sen gelsene bir ya.
Ya Mustafa biz sabahtan beri seni dinliyoruz, farkında mısın?
Ne oldu?
Konuştuklarımızı duyamıyoruz bile.
Beliz biz seni çok dinledik be kardeşim.
Oldu?
Sen de biraz bizi
Terör estiriyorsun ama sabahtan beri.
Ne oldu? Ne oldu? Konu ne? Konu
Neden terör Kız arkadaşıma ulaşamamışım ve bunu söylemişim.
Sohbet edemiyoruz. Bağıra bağıra konuşuyorsun ya.
Abi köşede niye konuşuyorsunuz bunu?
Sinirliyim çünkü.
E tamam da kaç saattir böylesin?
Beliz sen de hep bağırıyorsun. Biz sana bağırıyorsun dedik mi be kardeşim?
E tamam da biz de birbirimizi göremiyoruz, konuşamıyoruz ya.
Niye sen Melis'ten niye konuşmuyorsun?
Sabahtan beri seni dinliyoruz ya.
Mustafa ile.
İstemiyorum ki.
Niye istemiyorsun? Sebebi ne yani?
Gülüyor, bağırıyor, oynuyormuşum falan.
Neyden gülüyor? Çocuk tabii ki sinirli gülebilir de. Sen niye sonuç bu cevap vermiyorsun?
Öyle bir şey yok. Dünden beri gülüyor.
Ha?
Ben de tepkimi koyuyorum. Güleceksen konuşmayalım.
O da
Gülen erkek istemiyorsun sen yani.
Yani Sen
Mustafa O da diyor ki ciddi bir konuşurken niye gülüyorsun?
saçma gül. Gülüyor, güzel söylüyorsun. Vallahi güzel söylüyorsun.
Hayır ben şey anlamadım. Sen nasıl şu an tepki vermesini istiyorsun bu konu hakkında?
O da şey demek istiyor olabilir. Ciddi bir konu konuşurken niye
Sen